Aklında bir isim var mıydı peki?
Aklımda bir isim vardı. Ee, gelmeden döndü.
Dönmedi mi?
Döndü derken niye Hadise'ye bakıyorsun peki?
Hadiseye mi baktım?
Ay ne olur. Sen bana bak, hep bana bak, olur mu?
Yok, farkında, farkında değilim.
Farkında değilsin. O daha kötü.
Şöyle e, kuliste otururken Hadise Hanım'ın e, Sivaslı olduğunu öğrendim.
Sen Erzurumlusun.
Ben de Erzurumluyum ama ya- yakınlık
Yakınız ya, evet işte.
E ben de
var biraz.
Aynen.
Ereğliyim. Orası da yakın.
Ya yakınız. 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 Ne olur beni seç. Ne olur, çok mutlu olurum, çok çok.
Öyle bir şey yapma. Ne alakası var yani?
Çok.
Erzurum ne alaka, Sivas ne alaka?
Ay.
Tamam yakın olabilir de yani.
Hayatım bak onlarda, onlarda gerçekten.
Hani Sivaslıyım desen anlayacağım da Erzurum'la Sivas ne alakası var şimdi?
Ne olur.
Yakın derken arabayla da altı saat falan sürer ha.
Şimdi arkadaşlarım da senin janrında böyle bu seste, bu kadar güçlü seslerde birçok yarışmacı var.
Ay çok heyecanlandım. Bende bu tarzda yok.
Aldınız.
Yani seni çatır çatır
Aldınız. Ben de yok.
Yok ger-
Opera söyleyen var.
Bunları da
gerçekten yok.
Harcar.
Yok gerçekten yok bende.
düşünmek lazım. Ve ben gerçekten seninle çalışmak istiyorum.
Gerçekten mi?
Çok farklı şeyler, çok
Gel bende yok.
Ben niye ben niye yokmuşum gibi davranıyorsun sen bana ya?
değişik çalışmalar yapabiliriz.
Ya
<laughs>
Ama yanınızda iki tane güzel hanımefendi var Murat Bey.
İşte.
Teşekkür ederim.
Siz de yakışıklısınız da.
Hayır doğru da yani ben de şey değilim burada.
sen de çok yakışıklısın.
Evet haklısın, çok güzeller. Sibel ayrı, Hadise ayrı.
Benim senin gibi güzel bir sese ihtiyacım var.
Ben, benim yok zaten, öylesine döndüm ben. O yüzden
<laughs> Sen de var, seçtiniz ya.
Seçsin, evet.
ben de yok böyle sesler.
Operadan
Bence
Bütün operacılar ya sana gitti Sibel ya da Hadise'ye gitti.
sorumlu devlet bakanı.
hayır. Bende bu tarzda yok.
Ben de yok.
Gerçekten yok.
Ne olur.
Sen de az değilsin ha, ortalığı bir karıştırıyorsun.
Yok yani <laughs> karıştırmak için söylemiyorum.
Oradan izliyorsun böyle.
E, fikr...
Kız!
Kime? <laughs>
Ne oldu? Neye güldün?
Ya tamam ağlama, beni seçmedi ama o kadar üzülme ya. Üzülme o kadar. Şöyle bir şey, beni seçmeyeceğini anladığı için çok üzülmüş, ona ağlıyormuş.
Ne tatlı.
Gör neler yapıyorsun insanlara.
Özür dilerim.
Aa! Yeter. Sakinleş, sakinleş, sakin. Çok seçilmedin bugün, farkındayız.
Bak çok sinirliyim, hiç kimse bugün beni seçmedi.
Evet.
Sen de...
Işıklar çok güzel Murat.
Lütfen.
Ya Hadise bırak.
Şu, şu ışık, şu sola bir bak.
Ya bırak ya. Ya.
Bak, bugün az önce bir yarışmacı için yani öldüm öldüm dirildim.
Karar zamanı.
O yüzden
Önce sebebi, sonra kimi seçti?
Geçen sene e, bir yarışmacınız vardı. O da benim e, yani tesadüf liseden arkadaşımdı.
İs, ismi?
kimin yarışmacısı?
Aziz'di. E, ben
Bir dakika, bir dakika.
Ya evet. Ben yavaş yavaş.
Ben gittim.
Aziz, ha, ikinci olan Aziz, onu diyorsun.
Ben yok.
ikinci olan Aziz. Ben de istiyorum ki Hadise e, ile belki birinci olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Yunus Hadise diyor. Bu arada, bu arada Yunus'un babası kuliste ve meğerse Yunus, hani zaten Sivas Erzurum hikayesinden de anlamışsındır Murat. Ee, Yunus buraya Hadise Hadise diye gelmiş.
Ee,
Ha, zaten az...
Hatta babasında da bununla ilgili bir belge var, onu göstermek istiyor.
Aa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Yunus'un ha hadiseye olan hayranlığını diyelim.
Sağ olun.
Sizden de görelim isterseniz. Buyurun belgesini gösterin. Evet, Sivas, Erzurum, işte ne bileyim e, Aziz Maziz derken işin aslı Yunus Güdümlü geldi buraya.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ve Hadise dedi, tebrik ediyoruz.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Görüşürüz yakında.
Aa Murat'cığım.
Ya.
Çok tebrik ediyorum.
Hadisenin takımında
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok
devam edecek.
Kırıldım yine.
çok güzel.
Sevindim çok.
Ve belki de beraber finale gidip beraber belki de...
Finale gidip kazanacağım.
Bravo! İyi yarış. Bir şey söyleyeyim mi? Aziz iki geldi yalnız, Aziz iki. Finalist adayı ben sana söyleyeyim.
Ama Acun bir şey söyleyeceğim. Aziz yarışmacımdı. Ee, single çıkardı. Zeo aynı şekilde yarışmacımdı. Albüm çıkardı. Teşekkür ederim.
Bravo. Bravo. Bak bak bak. Laf geldi galiba bir yere.
Benim için burada benim kazanmam değil, yarışmacılarımın bu yarışmadan sonra bir yerlere gelmeleri benim için daha önemli.
Vallahi yerim, yerim. Bravo!
Bravo. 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 Bravo.
Ay tebrik ediyorum.
Çok samimi söylüyorum. Bak, bunu söylüyorsam gerçekten inanın bana.
Gerçekten öyle. Ne kadar önemli.
Bravo.
Yani çok samimi söylüyorum. Çünkü kazanıp hani benimle birlikte diyelim birinci oldu Sibel.
Sizin birinci olan yarışmacılarınız neler yapıyor? Murat?
efendim?
Sizin birinci olan yarışmacınız ne yapıyor mesela seninki?
Benim bir tanesi baytarlıkla uğraşıyor.
Limon satıyor diyoruz.
Efendim?
Manavlık yapıyor. Veter... Bir diğeri veteriner oldu. Çocuk
Sizinkiler?
Bütün şampiyonlarımız gerçekten gayet iyi durumdalar.
Tabii ki de.
Biz onlarla da devamlı haberleşiyoruz.
Aynen.
Ama demin Hadise bir ısırmaya çalıştı demin ama anlayamadım
Evet.
Hayır, ben kendi
ne.
Ha, kendisini övüyor ya.
yarışmacılarım için konuştum. Aa, ben hiç
Evet aynen.
Ay.
kimseye laf sokmam burada
Ben
Ha.
Gökhan'ım.
Gökhan Bey tersinden anlamayın.
bir, bir, ıs, bir ısırmaya bir ısırmaya çalıştı galiba.
Aa.
Hiç alakası yok.
Vay. Dalga geçiyorum abi.
Hani onu albümlerin altını
Arkadaşlar.
Biz, biz hiç öyle bir şey olur mu
çizdi.
E
Hayır, olmaz
Gökhan'cığım?
döndürelim döndürelim böyle şey olmaz.
tabii ki.
Aynen.
Olur mu öyle bir şey?
E, abi, abi insan başarısını da mı söylemeyecek ya?
Evet.
Hayret bir şey. Burası nasıl bir yer oldu?
Oo, Acun böyle mi oldu?
Nasıl bir yer oldu burası?